Selamlar, ben Emrecan ve bu videoda Presstij çizgi roman yaptım. Alışverişe bakacağız. Evet, videomuza başlayalım. Ee, bu siparişim çoğunlukla manga üzerine oldu ki ben normalde manga okuyan biri değilim. Çünkü yani manga küçük kalıyor bana göre. Okuması zor. Yani bunu da başladım. İlk Sessizliğin Sesiyle ilk ikisini aldım. Birinciyi okurken gözlerimi kaybettim. Hani ben özellikle deluxe olsun, daha büyük olsun diyen biriyim çizgi romanlarda ve bu hani cidden beni okurken zorladı ama fena değil, onu almaya devam etmek istedim. Bunu şöyle bir yerleştirelim. Sessizliğin Sesi üçü. Sonra sırada e, Monster var. Marmara Çizgi yeni bastı. Bu yani sonundan normal <laughs> boyutta, orijinal boyuta yakın bir çizgi roman. Hatta orijinal boyut olması lazım, yanlışım yoksa. E, tavsiye ettiler bunda, iyi dediler. Ben de aldım. Bakayım, okuyacağım. Eğer ki beğenirsem devamını da alırım tekrardan. Bu e, orijinal mangalar benim için çok iyi oldu. Çünkü en azından okumamı rahatlatıyor ve artık yani her dakika Amerikan işi, Avrupa işi okumaktan biraz sıkılmıştım. Artık onlar da aynı işi çevire çevire ısıtıp ısıtıp veriyorlar. Farklı bir tarafa doğru yelken açmak istedim. Ondan sonra şu an ters tuttuğum Another var. Ee, bu da bir arkadaşımın tavsiyesiydi. Bakalım. Ee, güveniyorum onun zevkine. Umarım iyi çıkar. Eğer ki iyi çıkarsa üç ve dördünü de alacağım. Yine bir arkadaş tavsiyesini aldığım manga. Saniyede beş santimetre. Umarım. E, bu galiba, bana <laughs> umarım dedim ama bu e, one shot diye biliyorum. Aynı Your Name gibi. Bakalım, Your Name güzeldi, acaba bu nasıl olacak? Ve bu arada ikisinin de, hatta ikisinin değil, üçünün de kapakları müthiş. Hepsinin çok güzel kapak tasarımları var. Özellikle Another'ınki favorim. Şeyin de rengini çok beğendim. E, saniyede beş santimetrenin rengini çok beğendim. Evet, mangalarımız bu kadardı. E, şimdi üç tane normal romanımız var. Biri İthaki'nin bilim kurgu klasiği. Ee, Ursula K. Le Guin'in anlatışı. Ben bunu normalde önceden almıştım ama aldığım yerden e, üstüne kocaman bir falçata iziyle gelmiş. Kitap kesilmişti. İade etmiştim. Şimdi tekrardan aldım. Yani okuyamamışım. Her, hep almak istediğim bir kitaptı. Bu ta ilk zamandan beri olması lazım bir bilim kurgu klasiklerini. Toplamaya başladığım zamandan beri hep bunu alacağım, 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 alacağım. En sonunda aldım. Okuyacağım. O kadar merak ediyorum ki bunda. Tabii o kadar fazla şey aldım son dönemde kitap. Onları bitirmem lazım. Sıra buna gelene kadar <laughs> büyük ihtimalle yeni bir e, Ursula Le Guin <laughs> konuşamadım. Ursula K. Le Guin'in e, kitabı basılır. Onları da alırım çünkü iyi bir yazar, herkes öneriyordu. Evet, şimdi benim önereceğim güzel bir yazar var. Arkady ve Boris e, Strugatsky kardeşlerin Pazartesi Cumartesi'den başlar. Bunu okumadım daha ama Ken iki kardeşe çok iyi yazar. E, güzel yazıyorlar ve Kıyametten bir milyar önce Aynen. Kıyametten bir milyar önceki yıl mıydı? Ben ne diyorum ya? Kıyametten bir milyar önce. Bir dakika bakmam lazım. Ha, kıyamette bir milyar yıl. Okey. Kitaplığa baktım hemen. Okey. O üstte duruyor şu an benim bilim kurgu klasiklerim. Kıyamette bir milyar yıl. Güzel kitaptı. E, güzel e, gizem öğeleri, bilim kurgu öğeleri vardı. Sevmiştim. Ondan dolayı e, bu kitabı da almak istedim. Zaten ismi de e, bir ilgi çekici. Pazartesi, cumartesiden başlar gibi. Ondan dolayı bunu da aldım. Bu da yine <laughs> anlatış gibi beklediğim bir kitaptı. Evet, e, exclusive bir roman var karşınızda. Doğru duydunuz. E, kitabın exclusive mi olur? Olur arkadaşlar. Şöyle. Bu bana özel. <laughs> E, bu özel olma sebebi biri e, kitabın kapağı cidden çok güzel. Çok güzel bir şömiz hazırlamışlar. İçi de e, minimal siyah üzerine başlığı yazıp e, şey yapmışlar. Parlak e, renk kullanmışlar. Parlak mavi. İşte kitabın şimdi özelliğine geleceğiz. Eğer ki e, Instagram'ı takip ediyorsanız zaten bu kitabın neden özel olduğunu biliyorsunuzdur. Şimdi gördüğünüz üzere bu kitap normal. İçini açıyoruz. Bakın normal sayfa, hiç ters çevirmiyorum. Kitabı ters basmışlar. Yani şansıma e, ters kitap geldi. Ki bence iyi oldu ya. Hani ilk başta böyle ya ters kitap falan filan da böyle bir mırın kırın etmiştim ama güzel oldu, hoş oldu. Okumamı da engellemiyor zaten. Hani tamamen artık manga moduna girmiş oldum. Tersten okuyacağım kitapları. <laughs> Bu da e, romanın bir tersten okuyuşum olacak. Pan'ın Labirent zaten çok sevdiğim bir film. Ve böyle özel de bir şey olması hem komik hem eğlenceli oldu. Kitaplığında bir tane ters kitap olacak. Evet, Epsilon'la başlamışken Epsilon'un bastığı çizgi roman. Yani bu arada çizgi romanlar yakıştı. Burada iki üç tane çizgi roman var. Blade Runner'ın çizgi romanını bastılar. Epsilon son zamanda bir anda çizgi roman basmaya başladı. Kimsenin beklemediği bir şekilde. Yani fena da basmıyorlar. Keşke orijinal boyutta bassalar. Bunu birçok şey basmıyor. Yayın evi keşke herkes orijinal bassa ama Bodur boy, <laughs> ben Bodur boy diyorum. Bodur boy basmayı tercih ediyorlar. Evet, canları sağ olsun. Bu arada arkada da Ben Oliver'ın kapağını kullanmış. Onu fark ettim şu an. Ben Artjon varyantını kullanmalarını bekliyordum. A kapak olarak ama bunlar farklı bir yöne gitmişler. Güzel canım. Blade Runner'ı seviyorum. Blade Runner severlere de duyurulur. E, bu seri güzeldi iki bin on dokuz. Sonra e, yeni mini seriler çıktı. Belki onları da basarlar, onu bilmiyoruz. Ama şimdilik eğer ki Blade Runner'ı seviyorsanız yani bunu alıp okuyabilirsiniz. Güzeldir, iyidir, hoştur. Evet. Hop, klavyeye çarptık. Devam edelim. Şunu en sona saklayayım. Aslında en sondan bir öncekisine saklayayım. Çünkü sonda büyük bir sürpriz var. Cidden büyük bir sürpriz var. <laughs> Çok büyük. Poison Ivy'nin çizgi düşlerin bastığı one shot cildi.
Clayman'dan dolayı ve Poison Ivy'den dolayı aldım. Amy Chu'yu e, bilmiyorum. Hiç hatırlamıyorum hangi çizgi romanını yazdığını veya okuduğumu hatırlamıyorum çizgi romanı. Eğer okumuş olabilirim tabi. Hatta şu raftan bile bir tane çizgi roman çıkabilir ama bilmiyorum, ismi tanıdık gelmiyor ama Clayman zaten e, benim için yeterli. Çizimler zaten müthiş. Yani şöyle bir sayfa gösterelim. Hmm. Böyle güzel gözüküyor. Şansıma burası geldi. Ya Clayman zaten döktürüyor ya. Kapağı olsun, arka kapağı olsun. Clayman cidden umarım doğru tutuyorumdur. Clayman cidden çok sevdiğim bir çizer. Poison Ivy'de sevdiğim bir karakter. Yani bu ikisinin birleşimi güzel bir şey çıkacak gibi ortaya. Umarım Amy Chu da iyi bir yazarlık ortaya koymuştur. Evet. Büyük finalden önce Immortal Hulk. Ee, Marmara Çizgi'nin bastı. Zaten Immortal Hulk'ı birçok insan duydu. Yani duymayan kalmadı. Eğer ki çizgi roman azdan ufak bir e, haşır neşirliğiniz varsa. Son dönemin en iyi çizgi romanlarından biri. E, birçok ödül kazandı. Al Ewing e, bayağı iyi bir Hulk hikayesi yazdı ve bunu Türkçe'ye çevirdiler. Normalde e, hardcover veya cilt almayı planlıyordum. Bunu tabii e, Türkçe çevrildiğini görünce Türkçe aldım. Yani normalde her ne kadar Türkçe çok toplamasam da tabii şu siparişimin hepsi Türkçe de ee, yani dolar şu an sekiz altmış, şu an ben video çekerken yükselmeye devam ediyor dolar. Ondan dolayı artık böyle yani Türkçelere kaymaya başladık. Yapacak bir şey yok. En azından okumuş olacağız. Yani elli olacak. Yani internetten okumak birazcık beni sıkıyor. Elimde olup okuması daha rahat. Bu da Immortal Hulk'tı. Evet, geri geldim. Ee, kesinti için üzgünüm. Şimdi e, gelelim. Büyük battal boy arkadaşı. Evet. Eh, iki buçuk kilo. Irredeemable. Karpuz gibi maşallah. Ee, bunu bana bayağı e, önermişler zaten. Alacaktım. İlk duyurulduğunda dedim alayım, alacağım, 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 alacağım. Çıktı. Hala alacağım, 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 alacağım. En sonunda aldım. Ee, şöyle düz tutmaya çalışayım. Çok da böyle sert tutmuyorum. Kendisine hasar vermek istemiyorum. Çünkü çok önemli bir cilt. Bakalım. Eğer ki incelememi isterseniz yorumlarda belirtebilirsiniz. Çünkü bu arkadaşın incelemesi birazcık uzun al- sürecek ve yani zaman alacak. İncelemesini yapmak bunun. Tabii ki de e, sizin kararınıza bağlı. Eğer ki yorumlarda belirtirseniz inceleme istiyoruz diye incelerim. Bir setup ayarlarım. İsterseniz çizgi romanın içeriğini inceleyeyim. İsterseniz nasıl basıldığını falan onu inceleyeyim. Size kalmış. Yorumlardan ne tarz bir şey istediğinizi söyleyebilirsiniz. Bu e, Irredeemable için değer mi değmez mi onları da eğer ki e, bu incelemede şey yaparız. Benim koleksiyonuma büyük bir katkısı, katkı, <laughs> konuşamadım, katkısı olacak bu e, çizgi romanın. Buradan Prestige'e teşekkürler bunu bana e, getirdiği için iki yüz elli altı numarayı.
Evet, videomuzun sonuna geldik. Zaten e, birkaç tane manga, birkaç tane çizgi roman ve kitap vardı ve bu büyük e, Irredeemable Omnibus vardı. Bu arada şunu da göstereyim. Diyeceğim de nasıl göstereyim bunu ben ya. Neyse artık incelersek gösteririm. Çünkü şu an şömizi çıkartıp kapağı gösterirken bayağı zorlayacağım kendimi. Ondan dolayı bunu şimdilik bırakalım. Eğer ki diğer videolarda böyle bir şey isterseniz güzel bir inceleme yaparız buna. Evet, videomuzun sonuna geldik. E, videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. E, beğenmediyseniz de dislike atabilirsiniz. Sorun değil. Bu gibi ne kitap, çizgi roman içeriklerini takip etmek için kanala abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın.